Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu video DarkOrbit tarihindeki en kapsamlı rehber videosu olacak arkadaşlar. Bu video içerisinde DarkOrbit'te nasıl en fazla hasarı atabilirsiniz, geminizi en iyi nasıl dizebilirsiniz, bunu size tek tek anlatacağım arkadaşlar. DarkOrbit'e sıfır başlayan bir kişide, DarkOrbit'i oynamaya devam eden bir kişinin de en çok sormuş olduğu sorulardan bir tanesi gemimi nasıl daha fazla hasar attırabilirim? Bu sorunun cevabını arıyor herkes. Bu cevabı ararken arkadaşlar birincisi geminizi nasıl seçmelisiniz? Hangi gemiyi seçmelisiniz? Gemiyi seçtikten sonra hangi lazeri kullanmanız gerekiyor? Bununla alakalı en çok soruları görüyorum. Bir sonraki konu droidler. Droidlerde hangi uçuş düzenini, hangi droid tasarımını kullanmanız gerekiyor? Bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Bunun dışında arkadaşlar hasarı arttıran diğer fonksiyonlar var. Mesela roket atarlar. Bunları da daha çok soruyorsunuz arkadaşlar. Gelin en başta DarkOrbit'te hangi gemiyi seçmeniz gerekiyor? Hangi gemiyle ilerlemeniz gerekiyor? Buna bakalım arkadaşlar. Temelde oyuna ilk başladığınızda yapmanız gereken şey geminizi büyütmek. Geminizi Goliath düzeyine getirdiğiniz zaman şu yeni düzende sıfırdan başlayanlar için değil ama yeni düzende bilenler için gemiyi hızlı bir şekilde yükseltmek çok basit. Bu konuyla alakalı videomuz zaten mevcut. Sıfırdan başlangıç serimizi inceleyebilirsiniz. Peki gel gelelim hangi gemiyi tercih etmemiz gerekiyor? Bu gemiler arasında en çok tercih edilenler içerisinde Plus gemileri oluyor arkadaşlar. Plus gemilerinde ise hangi Plus gemisini tercih etmeliyim diye soracak olanlar için Goliath Plus'ta arkadaşlar on sekiz lazer yeri var, on sekiz tane jeneratör yeri var. Pusat Plus'ta on sekiz tane lazer yeri var, on altı tane jeneratör yeri var. Solace Plus'ta on altı tane lazer yeri var, on sekiz tane jeneratör yeri var. Solaris Plus'ta on sekiz tane lazer yeri var, on altı tane jeneratör yeri var. Snake Plus'ta on dört tane lazer yeri var, on yedi tane jeneratör yeri var. Spectrum Plus'ta on altı tane lazer yeri var, on yedi tane jeneratör yeri var. Hecate Plus için on altı tane lazer yeri var, on sekiz tane jeneratör yeri var. Orcus'ta ise arkadaşlar on beş tane lazer yeri var, on beş tane de jeneratör yeri var. Şimdi bunları neden tek tek anlattık diye soracaklar için arkadaşlar geminizde ne kadar çok lazer olursa o kadar çok hasar atarsınız. En basit şekilde baktığımız zaman burada geminizin maksimum hasarını atması için geminizde fazla lazer bulunması gerekiyor. Peki geminizde bulunan lazerler yeterli mi? Sadece geminizdeki bulunan lazerlerle iş bitmiyor arkadaşlar. Geminin içeriği bu sefer değişiyor arkadaşlar. Geminin içeriğinde önemli olan şeyler modüller biliyorsunuz. Modüller ile alakalı size çok detaylı bir video hazırlayacağım. Dediğim gibi bu, bu videoda anlatacağım her konuyu ayrı ayrı videolar şeklinde sizlere anlatacağım. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu videoda hepsini bir araya toplayacağız. Bir hülasa yapacağız ve gemimiz maksimum hasarı nasıl atabilir onu test edeceğiz. Sizlerle beraber uygulamalı bir şekilde bu videonun sonunda göreceğiz. Şimdi diyelim ki geminizde güzel modülleriniz yok ama Goliath Plus alacaksınız veyahut Pusat Plus alacaksınız veyahut Solaris, Solace Plus alacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu üçünü saydım. Neden bu üçünü saydım? Çoğunlukla bu gemiler tercih ediliyor. Neden bu gemiler tercih ediliyor? Goliath Plus'ın tercih edilmesindeki sebeplerden birincisi arkadaşlar Goliath Plus'ta hem lazer yeri fazla, hem de jeneratör yeri fazla, hem de darbe puanı fazla arkadaşlar. Bu yüzden Goliath Plus tercih ediliyor. Ancak dediğim gibi burada öncelikli olan modül. Modül avantajı olarak genelde Solace Plus tercih ediliyor. Peki Solace Plus neden tercih ediliyor diye soracaksanız, Solace Plus'ın N P C modülü genellikle çoğu etkinlikte geliyor. yüzde on beş N P C hasarı veren modül herhangi bir etkinlikte mutlaka denk geleceğiniz modüllerden bir tanesidir. Solace Plus'ın bu modülünü aldıktan sonra çok rahatlıkla kasılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yok kasılmak istemiyorum, V S atmak istiyorum, daha çok savaşmak istiyorum diye söyleyecekler için Goliath Plus ve Pusat Plus'ı daha çok tercih ediyoruz arkadaşlar. Pusat Plus neden tercih ediliyor? Daha hızlı olduğu için, daha çabuk kaçabildiğiniz için Pusat Plus'ın ekstra hız yeteneğiyle beraber çok rahatlıkla savaşlar içerisine girip çıkabiliyorsunuz ve tutucu da olsa ne olursa olsun çok hızlı bir şekilde o savaşın içerisinden çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Savaş için daha fazla şeyler anlatabiliriz ama dediğim gibi savaş için bu gemileri detaylı bir şekilde incelediğimiz videoda hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Gemiler arasında en çok tercih edilen Solace Plus olmasıyla beraber oyunda en çok tercih edilen kasılma gemilerinden bir tanesi de Orcus arkadaşlar. Orcus'un sizlere sağladığı her çıkan modülün bir nokta yetmiş beş katı ile beraber çarpılmasıyla elde edilen hasar, hasar, kalkan delme vesaire çıkan modüllerin içerisinden çıkan ekstra özelliklerle beraber arkadaşlar size çok büyük avantajlar sağlıyor. Bu yüzden Orcus'u tercih etmenizi ilk başta tavsiye ederim. Ancak Orcus'un en büyük dezavantajı çok çok yavaş olması. Orcus çok yavaş olmasından kaynaklı arkadaşlar genelde savaşlarda kullanılmaz. yüzde doksan oranında ya kapı yapmak için ya ebedi yapmak için, gerçi ebedi de bir kapı sayılacağı için kapı yapmak için kullanılıyor genel itibariyle. Veya görev bitirirken arkadaşlar şerefi daha fazla almak için genelde Orcus kullanılıyor arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken henüz Orcus Plus çıkmadı arkadaşlar. Belki bu videoyu çok ilerleyen yıllarda izlediğinizde belki Orcus Plus çıkmış olacak. Bilemiyorum ne olmuş olacak. Ama şu anlık Orcus genel itibariyle bu şekilde kullanılıyor. Peki gemilerden bahsettik. Daha sonrasında lazer kısmına geçelim. Geminin içerisine konulan lazerlerin çok büyük önemi var. Şimdi kasılmaya yönelik mi yapıyoruz yoksa savaşmaya yönelik mi yapıyoruz? Yine bu ayrımı yapmamız gerekiyor. Kasılmaya yönelik yapıyorsak arkadaşlar en çabuk elde edebileceğimiz lazer Prometheus lazeri. Zaten B L görevlerine girdiğiniz zaman oyun size on tane görev veriyor ve on tane görevde on tane Prometheus elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu dediğim gibi sıfırdan başlangıç serimizde görebilirsiniz. Bunu katlayıcıyla beraber yirmi tane yaptığınızı varsayalım. Bunu hızlı bir şekilde seviye arttırmanız gerekiyor, hasarı arttırmak için. Prometheus lazeri genelde B L'de kasılacağınız için size B L'de çok büyük hasarlar sağlayacak. Normal haritaya çıktığınız zaman arkadaşlar Prometheus'un rakibi olan Cacaus'lar var. Cacaus'ları kasmak zor arkadaşlar. Zaten Cacaus ve Prometheus'u karşılaştırdığımız videoyu sağ üstten ulaşabilirsiniz. Detaylı bir şekilde incelemek isteyenler için videomuz mevcut. Bununla alakalı ekstra bir video çekmeyeceğim. Peki lazerler içerisinde Cacaus ve Prometheus'un dışında Odysseon ve Asmodeus var. Odysseon ve Asmodeus'u karşılaştırdığımız zaman en Çok tercih edilenlerden bir tanesi Odysseon. Odysseon'un arkadaşlar temel hasarı iki yüz yirmidir. Kullanılan her lazer için kritik vuruşu yüzde üç arttırıyor arkadaşlar. üç tane Prometheus lazeriniz olmadığı sürece etkinleşmiyor. üç tane yaptıktan sonra arkadaşlar yüzde dokuz şansla kritik vurmaya başlıyorsunuz. Maksimum kritik şansı da yüzde elli oluyor arkadaşlar. Ve bu yüzde elli kritik şansını on dört tane Prometheus'la elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. on dört tane Prometheus'tan sonrasının hiçbir anlamı yok. Tamamıyla fuzuli. Prometheus'ları da aldığımızı varsayalım. Prometheus'larımızı da aynı şekilde yirmi seviyeye çıkartıyoruz arkadaşlar. Odysseon'larımızı da aldık arkadaşlar. Odysseon'larımızı da yirmi seviyeye çıkarttık. Prometheus'larımızı da yirmi seviyeye çıkarttık. Tamamıyla arkadaşlar bütün lazerlerinizi on altı seviye değil de yirmi seviyeye çıkarmayı hedeflemeniz gerekiyor. Tabii ki burada oil ihtiyacınız çok fazla olacak. Bundan dolayı arkadaşlar çok fazla kasılmanız gerekecek, yaş gerekecek vesaire gerekecek. Bununla alakalı da karantinada kasmanız gerekiyor. Nasıl kasacağınızla alakalı da videomuz gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Bu arada tekrar bir hatırlatma olsun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Sizlerin desteğiyle beraber videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Peki diyelim ki lazerlerimizi de seçtik. Lazerlerimizi de yaptık. Daha sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Irisler tabii ki en önemli. Oyunun içerisindeki en önemli etken irisler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki maksimum on tane irisimiz olabiliyor. sekiz tane normal, bir Apis, bir Zeus'la beraber on tane yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için tekrardan hatırlatmış olalım. Peki bu irislerin üzerine takmış olduğumuz tasarımlar, yani bunlar neler? Havok'tur, Herkül'dür, Spartan'dır, Hermes'tir. Bir sürü tasarım var işte. Bir de herhalde ne çıkmıştı? Artemis diye bir tasarım çıkmıştı, yanlış olmasın. Yani birçok tasarım var oyun içerisinde. Hangisini kullanmanız gerekiyor? Temel mantıkta arkadaşlar Havok ve Herkül'ü mutlaka elde etmeniz gerekiyor. Neden? Havok ve Herkül'ün her birinin kendine has bir özelliği var. Havok yüzde on hasar arttırıyor fulllediğiniz zaman, on tane yaptığınız zaman. Herkül ise fulllediğinizde yüzde on beş kalkan veriyor, yüzde yirmi D P veriyor. Bu da gerçekten çok güzel bir oran sizler için. Özellikle yeni başlayanlar için yüzde yirmi D P artırımı çok çok iyi bir şey arkadaşlar. O yüzden Havok'u, Herkül'ü mutlaka fulllemeniz gerekiyor. Havok ve Herkül'ü fullledikten sonra ne yapacaksınız? Şimdi Havok ve Herkül'ün birleşiminde arkadaşlar Spartan elde ediliyor. Spartan nasıl elde edildiği ile alakalı videomuzda mutlaka kanalımızda olacak. Ben şimdi burada kısaca bahsetmiş olayım. Spartan'ı biliyorsunuz ki Kronos kapısını yaparak birleştirmeye tarifi geliyor arkadaşlar. Birleştirmeye tarifi geldikten sonra bir Havok, bir Herküles kullanarak Spartan'ı yapıyorsunuz arkadaşlar ve de teferruatlar var işte, bölünme kristalini vesaireler var. Onları söylemiyorum. Zaten oraya geçtiğiniz zaman göreceksiniz mutlaka. Spartan mı avantajlı, Havok mu avantajlı, Herkül mü avantajlı? Arkadaşlar Spartan'ı fulllediğiniz zaman yüzde on hasar, yüzde on kalkan, yüzde on beş D P elde ediyorsunuz. Şimdi Spartan'ı taktığınız zaman arkadaşlar hem her iki konfide kalkanınız oluyor, hem her iki konfide yüzde on beş fazla D P'niz oluyor. Bu açıdan Spartan her bu iki tasarımdan daha da avantajlı arkadaşlar. Bu yüzden hasarınızı arttırmak ve aynı zamanda geminizin darbe puanının arttırılması için Spartan'ı tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi bu konuda arkadaşlar Cerberus ve Hermes var arkadaşlar. Cerberus diye okuyorum ben, düz olarak bilmiyorum nasıl e, İngilizce okunuşu Cerberus mudur artık daha nedir, nasıl okunuyor bilemiyorum artık. Cerberus'ları da fulllediğiniz zaman arkadaşlar yüzde beş droid lazer hasarı alıyorsunuz ve yüzde on kaçınma alıyorsunuz. yüzde on kaçınmayı duyduğunuz zaman arkadaşlar aklınıza gelmesi gereken şey geminin V S atması diye aklınıza gelmesi lazım. Geminin eğer ki V S'de savaşta güçlü olmasını düşünüyorsanız, istiyorsanız arkadaşlar Cerberus takmanız gerekiyor. yüzde beş lazer hasarı ile beraber Cerberus'u kullanmanız V S'lerde size çok büyük avantaj sağlıyor. O zaman demek ki Cerberus kasılmak için kullanılabilecek bir droid tasarımı değil. Ama açıklamasına baktığınız zaman her bir Cerberus tasarımı yüzde bir N P C hasarı verir diye gözüküyor arkadaşlar. Ama temelde baktığınız zaman birleşiminde elde edildiğinde yüzde beş droid hasarı oluşturuyor. Droid lazer hasarının artışını gösteriyor. Ama kasılmada çoğunlukla Spartan kullanılıyor ve ben bunu böyle görüyorum. Videonun sonunda dediğim gibi Cerberus'la Spartan'ı karşılaştıracağız. Aynı konfigürasyon, aynı dizilişle beraber Cerberus mu daha fazla vuracak, Spartan mı daha fazla vuracak? Bunu beraber göreceğiz. Bir de burada Hermes var arkadaşlar. Hermes'i taktığınız zaman yüzde iki D P alıyorsunuz her bir Hermes için ve aynı zamanda yüzde sıfır nokta beş hasar bonusu alıyorsunuz arkadaşlar. Ve Cerberus'u fulllediğiniz zaman arkadaşlar gemi yeteneğinde ve bazı mayınlarda, roketlerde, roket atarlarda yüzde on bekleme süresi kazanıyorsunuz. Yani yüzde on daha az bekleme süresi oluyor gemilerde. Şimdi droidleri de bitirmiş olduk arkadaşlar bunu anlattıktan sonra. Şimdi dediğim gibi videonun sonunda arkadaşlar bütün hepsini uygulamalı şekilde sizlerle beraber göreceğiz. Videonun sonuna direktmen timeline'dan gidebilirsiniz arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz ama şu anda roket atarları inceleyeceğiz. Roket atarları da mutlaka dinlemeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar roket atarlar kısmına geldiğiniz zaman oyuna ilk başladığınız zaman da mavi ve kırmızı beşli roket atarlar var arkadaşlar. Gerçi mavi olan beşli roket atar atıyor muydu tam hatırlamıyorum ama neyse ben öyle söyleyeyim. Şu anda aklıma gelmedi. Ve bunların dışında arkadaşlar oyunun yeni getirmiş olduğu, herhalde yanlış olmasın, iki bin on dokuzda iki bin on sekiz civarında Neptün, Hydra ve Triskelion beşli roket atarları var arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor? Bunları duyduğumuz zaman ne aklımıza gelmesi gerekiyor? Arkadaşlar Neptün deyince aklınıza hasar gelecek. Hydra dediğiniz zaman darbe puanı aklınıza gelecek. Triskelion dediğiniz zaman bekleme süresi aklınıza gelecek arkadaşlar. Bunları kafanızda bu şekilde kodlarsanız neyi ne zaman kullanmanız gerektiğini kendiniz belirleyebilirsiniz. Biz maksimum hasarı elde etmek istiyorsak arkadaşlar tabii ki Neptün'ü tercih etmemiz gerekiyor. Neptün'ü aldığımız zaman yine aynı şekilde yirmi seviyeye basabiliyoruz arkadaşlar. yirmi seviye mutlaka yapmanız gerekiyor. O zaman kağıt üstünde baktığımız zaman yapmamız gerekenler: Neptün'ü alacağız, irislerimizi fullleyeceğiz, irislerimize Spartan veyahut Cerberus'u takacağız arkadaşlar video sonunda. İrislerimizin zaten on altı seviye olduğunu varsayıyorum. Buradaki Prometheus ve Odysseus lazerlerimizin seviyesinde benim gemimdeki gibi göreceksiniz arkadaşlar. Test konusu arkadaşlar T R üçteki albay gemimiz olacak. Bununla test edeceğiz ve maksimum hasarı arkadaşlar ben gemimde baktığımda Solaris Plus'taki gemimde maksimum hasarı görüyorum.
Arkadaşlar. Maksimum hasarı sizlerle beraber şimdi deneyelim. Geminin içinde arkadaşlar en önemli olan şey modül. Modülde de görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi iki lazer hasarı var. Şimdi Solaris Plus'ın bize avantajı ne? Niye Solaris Plus'ı tercih ediyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar Solaris Plus'ı neden tercih ettik bu videonun konusu olarak? Solaris Plus'ın pasif özelliği arkadaşlar, her taktığınız modül için yüzde üç lazer hasarı alıyorsunuz arkadaşlar artı olarak. Görmüş olduğunuz gibi işe yarar veyahut yaramaz. Bütün modüllerimizi dolduruyoruz. Buradan görmüş olduğunuz gibi yüzde on iki hasar sadece buradan alıyoruz. yüzde yirmi iki gemimizin kendi lazer hasarı var arkadaşlar. Buradan Neptün'den arkadaşlar yine lazer hasarı gelecek. Şimdi arkadaşlar videonun başında belirtmiş olduğumuz gibi bizim hedefimiz maksimum hasarı elde etmek. Maksimum hasarı elde etmek için hasar desteklerini de burada kullanacağım tabii ki videoda. Maksimum hasarı elde etmek için ekstra olarak tabii ki gemimize Seprom da beslememiz gerekiyor. Sep Seprom'un da ne olduğunu bilmeyenler için, yeni başlayanlar için Skylab'la alakalı video oluşturacağım. Oradan görebilirsiniz veyahut geçmişte oluşturmuş olduğumuz Skylab videosuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Seprom bu konuda maksimum hasarı elde etmenizi sağlıyor. Maksimum hasar için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Seprom'umuzu besledik. Hasar desteklerimizi çektik. Görmüş olduğunuz gibi buradan yüzde beş Neptün'den hasarımız geliyor. Ve şimdi sizlerle beraber peti kapatıp şuradan pet bizi yanıltmasın. Hasar testimizi yapalım. Burgudayım, Sepromluyum. Gemimiz Solaris, Cerberus tasarımlarımız mevcut. Hasarımızı atmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hatta beşli roketi de kapatalım. beşli roket de bizi yanıltmasın. Normal roketi de kapatayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gemimiz yüz yirmi K, iki yüz K atıyor maksimumda gördüğünüz gibi kritikte. Vurmaya devam ediyor. yüz otuz yedi, iki yüz. Gemimiz görmüş olduğunuz gibi iki yüz K'ları görüyor. Çok rahat bir şekilde görüyor. Hadi şimdi Spartan'ı takalım. Bakalım ki bakalım Spartan'da nasıl bir hasar oluyor. Gemide herhangi bir değişiklik yapmıyorum arkadaşlar, görebilirsiniz. Şimdi sadece Cerberus'ları çıkartacağım ve yerine sadece Spartan'ları takacağım. Başka ekstra hiçbir değişiklik yapmıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gemimizin içerisine Spartan'ları dizdik arkadaşlar. Bütün yüksek seviyeli Prometheus'larımızı irislerimize dizdik. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Buna dikkat etmeniz lazım. Gemimizin içerisinde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi beş tane odisyon lazerim var. Hepsi yirmi seviye. Neptünüm sadece on altı seviye. Bunu da yirmi seviyeye çıkartacağım yakın zamanda. Şimdi oyuna girelim bakalım lazer hasarımız ne kadar değişecek. Şimdi sizlerle beraber görelim. Dediğim gibi şu anda gemimde yüzde yirmi iki artı yüzde on iki lazer hasarı mevcut. Yani yüzde on iki geminin pasif özelliğinden geliyor. yüzde yirmi iki ise geminin modülünden geliyor arkadaşlar. Gemim şu anda maksimum hasarı atıyor arkadaşlar. Oyun içerisinde çıkartılabilecek ekstra hasar modülleriyle, ekstra hasar destekleriyle beraber daha fazla hasar atılabilir ama şu anda çok fazla bir şey yapmadan arkadaşlar bu şekilde hasar atabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi hemen hızlı bir şekilde haritada yine bir boss talon bulacağım ve bakalım az önceki kadar seri eritebileceğiz mi? Artı kaç K vuracağız görelim sizlerle beraber. Yine arkadaşlar roketlerim kapalı, şöyle görebilirsiniz. beşli roketimi Her şeyim kapalı. Şimdi ateş etmeye başlıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi yüz K hasar testimizi şöyle tekrardan yaptığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi lazer hasarım bu şekilde. Ben videoda tam hatırlamıyorum. Maksimum hasarım iki yüz K'ları görüyordu. Şu anda bakalım maksimum hasarım iki yüz K'yı görecek mi? iki yüz altı K'yı gördü. Arkadaşlar siz karşılaştırmayı yaparsınız. Buraya yan yana koyacağım. Bakın maksimum hasarım iki yüz otuz dört K'yı da attı az önce. Tabii ki o arada bir kritikle denk gelebiliyor arkadaşlar. Karşılaştırmayı sizler yaparsınız. Spartan mı kullanmanız lazım, Cerberus mu kullanmanız lazım ve bununla alakalı burguyla vurduğumu hatırlatmak isterim. Burguda da ekstra şurada görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi hasar arttırması var arkadaşlar burguda. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Gemimiz şu anda maksimum hasarı bu şekilde atıyor. Sizler de geminizde benzer şeyler yaparak arkadaşlar maksimum hasarı elde edebilirsiniz. Videonun başında belirtmiş olduğum gibi lazerlerle alakalı, gemilerle alakalı, modüllerle alakalı, roket atarlarla alakalı arkadaşlar, tiroidlerle alakalı nasıl elde edebileceğiniz uçuş düzenlerini, Hermesleri vesaire Spartanları nasıl elde edebileceğinizle alakalı her birini ayrı ayrı video yapacağım arkadaşlar, sizlere göstereceğim. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. İyi günler.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.